Efendim Derinci.
Alo Renk, senin acil Zeynep olman lazım. Ya olursun değil mi? Ne olur ol, lütfen ol. Ya bu bildiğin hayat mamat meselesi. İkinci şans.
Derin ne dediğini anlamıyorum.
Ha, doğru, senin hiçbir şeyden haberin yok. Ya abime araba çarptı.
Ne? Neredesiniz?
Hastanedeyiz biz. Ben konum atayım.
Tamam ben geliyorum.
Ama ondan önce senin, yani benim sana bir şey söylemem...
Kızlar, kızlar Can'a araba çarpmış.
Neresinden?
İyi miymiş diyor yani. Şu an hiçbir şey bilmiyorum. Gerçekten ben gidiyorum. Bu arada dün gece için çok teşekkürler.
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika ya, biz de geliyoruz. Benim hikayenin jönüyle tanışmam lazım.
Ay, bir faydamız dokunur mu demeye çalışıyor.
Tamam hadi.
Renk. Bravo yani, bravo. Sen hiç annenin yatağına kahvaltı falan getirme. Öyle çık git arkadaşlarınla.
<laughs> I am the Kara Fırat. Kolay mı oğlum beni atlatmak? Taksi boy takip yapıştır. Haydi.
Yalnız taksimetre asgari ücreti geçiverdi biliyorsun değil mi?
Ya Sadıç tamam parayı dert etme ödeyeceğiz. Hadi götürüvereceksen götürüver. İnsanlar gitti yürü.
Götürvereceğim. Götürüvereceğim.
Haydi.
Hayva turunç neyleyim ben halımı arz eyleyim. Zaten bende talih yok. Ben küçükten böyleyim. Ben küçükten. Yaktın beni Reyhan. Bırak ağlayacağım, bırak ağlayacağım ya.
Ya Zeki abi yapma ya. Yapma abi. Bak senin gibi yapımcıya, benim gibi jöne star mı yok abi?
Var mı? Nerede?
Var abi. Var birkaç kişi benim aklımda.
Eyvah, Pars burada. Ne olmuş Zeki Bey'e ya?
Ya siz işi bırakınca fenalık geçirmiş herhalde.
Neyse tamam, yapışmasın bize, ne olur gidelim.
Bu palmiyeyi buraya sonradan mı koyuyorlar yoksa bu kendi mi tikiyor böyle? Tikenli ya hani batıyor. Çok can acı, toprak acımaz mı ya?
İzmir ya abi.
Ya biz burada çekim çekecektik ya.
Çekeceğiz abi, çekeceğiz.
Çektirgen.
Abi nasıl bulacağız içeride? Arayan bulur Murat. Arayan bulur oğlum. Bulacağız, arayacağız, bulacağız. Yürü. Koskoca hastane. Bak konuşuyor, yürü.
Aa ne renk geldi renk.
Ay kızım, Allah razı olsun senden, buralara kadar geldin.
Ne demek de Can iyi mi?
Abim iyi. İyi de kafa gitti. Hafızasını kaybetti. Yani renk duygunu hatırlamıyor.
Nasıl yani?
Yani seni hala Zeynep zannediyor.
İşte bu.
Aranan saçmalık bulundu. Artık Zeynep olmaya devam edebilirsin.
Ay yaşa kızım, ağzımdan aldın lafı.
Yok, hayır. Artık yalan yok.
Nasıl ya? Sen şimdi benim kankama yalan söylemeyecek misin?
Hayır, yo yo ben buna izin veremem.
Ne olur yani Zeynep olmaya devam ediversen.
Nasıl yani? Oğlunuza yalan söylememi mi istiyorsunuz?
Evet, çünkü abimin bir daha intihar etmesini istemiyoruz.
Ne? Can intihar mı etti?
Etti. Yani Zeynep'e çok inanmıştı. Onu kaybedince hayata olan güvenini tamamen kaybetti.
Telefonda son sözlerini söyledi ve kendini ölümün soğuk kollarına bıraktı.
Ve birinci bölümün sonu.